İbrahim!
Fadile!
İbrahim'im!
Dile kolay be Süleyman Ağa. Tam tamına 30 yıllık arkadaşımsın gayrı. <laughs>
<laughs> Vallahi öyle. Öyle avuca sığmazdık hiç.
Sığmazdık ya. Hele o son gece hiç unutmam. Hatırlıyorsun değil mi? Karaların kızı Hatice'ye aşıktın da seni avutmak için Nur Pavyon'a gitmiştik. Hatırladın değil mi?
Nur pavyona mı?
He ya, Nur Pavyon. Dansözü sevdalın Hatice'ye benzetmiştin de Hatice'm, Hatice'm diye sarılıverdiydin avrada. <laughs>
<laughs> O gece!
He ya.
Ne günlerdi ya! Ama çok sarhoştum o akşam ben Mehmet Ağa.
Sarhoştun, sarhoştun ya. Hoş ben de öyleydim ya. <laughs>
Evet, içimde adam akıllı sarhoşluk yahu. Ne günlerdi değil mi o günler? Hadi bakalım.
Oo, gel aslanım, gel yiğidim. İbrahim'i tanıdın değil mi? Rahmetli Hasan Kahya'nın oğlu.
Hasan Kahya mı?
He ya.
Ha tabii, çocukluğunu bilirim. Hatırladığım kadarıyla çiftliğe geldiğim gün attan düşmüştün he? <laughs>
Düşmüş değil. Düşürülmüştüm efendim.
Öyle ya. Benim deli oğlan itmişti onu attan.
Her neyse, orasını bilmem gayri. Hatırladığım kadarıyla öyle bir şeydi işte. Nasılsın evlat?
Sağ olun efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Estağfurullah, estağfurullah. <laughs>
İbrahim oğlum bir tanedir.
Sağ ol.
Rahmetli babasını hiç aratmadı bana, her işin üstesinden gelir, anlayacağın sağ kolumdur. Hele Cenab-ı Allah bir ses vermiş. Onu dinledikçe kendimden geçi geçi veriyorum. Gençlik yıllarımı hatırlatıyor bana Süleyman'a. <laughs>
Deme ya.
Hele bak, bak bak şuraya bak. Ne duruyorsun oğlum ayakta? Otursana. Hadi otur da iç bakalım. Hadi.
Aman ağam. Ne haddime.
Ne demek o? Çilingir sofrasında ağalık olmaz, neşe olur.
Neşe olur ya, meşk olur ya. O neşeyi de meşki de sayende tadacağız.
Ver, ver, ver.
Hadi otursana. Yarasın bakalım. Hadi, hadi.
Evet.
Pas. Açık.
Çift pot açık.
Evet. Tek kart. Almaz.
Siz?
Çift kart.
Ben de tek kalıyorum.
Pas. Hop.
3 pot daha.
Hayır.
Rest.
Yokum.
Kabul.
Neyiniz var?
Full rua.
Yazık. Fulas. Gene kaybettiniz. Şansınız yok. Biz devam ediyor muyuz?
Tabii. Evet, edelim, edelim.
Ne güzel çalıyor.
Güzel çalıyor ya. Şu sese bak, sese. Sabaha kadar dinlesen doymazsın. Öf be! Bombok ettin bizi be aslanım. Ah.
Vallahi öyle.
Nasıl? Dediğim kadar varmış değil mi?
Hem de nasıl.
Ah.
Yiğidimin yaşında olmak için ağalığımı, servetimi verirdim. <laughs>
Verirdin ya, verirdin. <laughs> Var ol aslanım. Dile benden dilediğini.
Sağlığınızdan başka ne dileğim olur ağam?
Yo, hepimiz sağ olalım da sen gene de iste isteyeceğini. Arzunu dilediğini söyle. Bu senin hakkın oğlum.
Hiçbir arzum, hiçbir dileğim yoktur ağam. Ta ki gönül derdinden başka.
Bak hele! Yoksam sevdalandın mı lan?
Evet ağam. Bağışla... Bir de ona söz verdim ağam.
Ne sözü?
Şey ağam, benim ağam merttir, babadır. Başka ağalara benzemez dedim. Hele gönül yarasını çok iyi bilir dedim.
İyi demişsin yiğidim, iyi.
Sonra beni sever. Allah'ın emriyle seni bana ister dedim. İstersin değil mi ağam?
<laughs> İsterim be, isterim tabii! Tez haber sal, Mehmet Ağa geliyor seni bana isteyecek de! Hadi!
Sağ ol ağam, sağ ol. Sağ ol ağam.
Estağfurullah, estağfurullah.
Kızlar, kızlar haberiniz var mı? Ha? Mehmet Ağa Fadile istemeye geleceğim.
Kime?
İbrahim'e! Ne diyorsun? Kızlar! Haberiniz var mı? Mehmet Ağa Fadile'yi İbrahim'e istemeye geleceğim.
Kız esah mı diyorsun sen?
Hem vallah hem billah.
Koskoca Mehmet Ağa Fadile'yi isteyecek ha? Ben koşup koydakilere haber vereceğim, tamam mı? Hadi sağlıcakla kalın.
Koş! Hele gel gel.
Ya ben de gidiyorum.
Hadi!
Fadile kız, doğru mu duyduklarım?
Ne duydun ki halacığım?
Ne duyacağım kız? Mehmet Ağa gelip seni isteyecekmiş.
İsteyecek ya.
Kime? Oğluna mı acaba?
Hayır halacığım, rahmetli Hasan Kahya'nın oğlu İbrahim'e.
İbrahim'e mi?
Hey! Kimse yok mu?
Ah, hoş geldiniz bey, hoş geldiniz.
Neredesiniz ya? Recep Kahya nerede?
Sabah erkenden barajı tamire gittiler. Borular patlamış da hepsi birden oraya gittiler, boruları onaracaklar ya.
Babam nerede?
O da kız istemeye gitti.
Kız istemeye mi?
Ya?
Kime kız istiyor?
İbrahim'e.
İbrahim'e mi?
Hı hı.
<laughs> Şu işe bak be! Babam ne zamandan beri yanında çalıştırdığı ırgatların gönül işleriyle uğraşıyor he? Neyse, çekil şöyle. Bana banyoyu hazırla, toz içindeyim. Yıkanacağım.
Emredersiniz bey, emredersiniz.
Sağ olasın kızım. Demek rahmetli Zarife Hanım'ın kızısın ha?
Evet efendim.
Allah rahmet eylesin. Anacığın çok iyi bir kadındı. Benim rahmetlinin de can yoldaşıydı.
Öyleydi ya. Pek sevişirlerdi. Esna Hanım onsuz hiçbir şey yapamazdı.
Ölenle ölünmüyor Gülüzar Hanım.
Ya.
Hayat akımı devam edip gidiyor işte.
Öyle.
Elden bir şey gelmiyor. Allah sizlere ömür versin.
Cümlemize ağam.
Evet.
Çamaşırınızı ve havluları sehpanın üzerine koydum.
Kız, niye içeri getirmiyorsun? Hem sırtımı da kesilersin. <laughs> Seni gidi seni.
İbrahim'i öz oğlumdan ayırt etmem. O benim her şeyimdir. Sevmişler birbirlerini. Bizlere de sadece onlara yardımcı olmak kalıyor. Allah'ın emri, Peygamber Efendimizin kavliyle, siz de münasip görüyorsanız, 3 hafta sonra şanıyla, şerefiyle düğünlerini yapar, köyün girişindeki araziyi de düğün hediyesi olarak onlara veririm.
Güllü! Nerede be gömlek?
Ütülüyorum.
Daha ütüleyemedin mi?
Getiriyorum bey.
Çabuk ol! Gel gel.
Buyur bey.
Hele gelebildin. Nerede kaldın? Ne o kız? Ne asıyorsun suratını?
Ay.
Biliyor musun? Görmeyeli daha da güzelleşmişsin sen. Dur bakayım. Ne oluyorsun be?
Yapmayın bey. Ha.
Eskiden hiç nazlanmazdın. Ne oldu sana?
Yapmayın ne olur, yapmayın bey.
Gel.
Aa geldi.
Hoş geldiniz ağam.
Hoş bulduk. Recep Kahya döndü mü?
Hayır, henüz dönmediler.
Gelir gelmez bana gelsin.
Peki ağam.
3 hafta sonra düğünümüz var.
Ya!
<laughs>
Bakıyorum babam artık ırgatlarının gönül işleriyle de uğraşıyor.
Ne zaman geldin sen?
1-1,5 saat önce.
Ya. Bitti mi okul?
Yo, hayır. Bitmedi. Ama ben bitirdim baba.
Ne demek o?
Şey baba, biliyorsun bir dersten takıntım vardı. Bir türlü veremiyordum. 2 sene beklemenin lüzumsuz olduğunu düşündüm.
Lüzumsuz ha?
Öyle ya baba. <laughs> Ha okulu bitirip gelmişim ha bitirmeden. Ne fark ederdi? Neticede çiftliğin başına geçip senin yerini alacak değil miyim?
Ancak ben öldükten sonra.
Yanlış anlama baba.
Ne yanlışı ulan ha, ne yanlışı? Bunca sene seni boşuna mı okuttum eşşoğlu eşek? Beyimiz okusun, tarım mühendisi olsun diye çuvalla para döktüm. Sonra da beyefendi sallana sallana eve dönmüş, ne fark eder diyor. Defol! Yıkıl karşımdan! <laughs>